Tolgahan abi hoş geldin.
Oğlum ben şu aracı şey yaptık ya. <laughs> Hayırdır?
Şekerler.
Bir şey söylüyordu adam.
Haluk geldi de aynasız Haluk.
Evet.
Nasılsın abi? Vallahi sağ ol, seni sormalı.
Ayağınızın İyi akşamlar Tolgahan Bey.
Eyvallah. İyi akşamlar.
Yakalandın abi.
Ayağınızın tozuyla gördük sizi. Dün gece galadan sonra güzel bir iftar.
Eyvallah, teşekkür ederim. Aynen. Aha, çok şükür.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi iftarı açmak için can çekişiyorum şu an. <laughs>
Dün de galanız vardı.
Evet.
Nasıl geçti? Filmi ilk izleyenler,
Galadan beri de uykusuzum. Bayağı yorgunum da.
filme ilk tepkiler ne oldu? Salonda seyirciyle ve arkadaşlarınızla birlikte misafirlerle
Çok güzel yani çok çok beğenildi. Çok eğlenceli bir film. Güzel geçti. Gala çok güzel oldu. Beklediğimiz gibi. İlgi çekici de bir gala oldu. Film de beğenildi. Şimdi artık gişede yolu açık olsun.
İnşallah diyelim, hayırlı olsun.
Amin.
Siz nasıl güldün? Nasıl bir film oldu peki bir izleyici olarak?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gülmekten çenemiz ağrıdı. Muazzam bir filmdi. İki rolde oynamış. Ben artık bundan sonra Tolgahan abi aynasız Haluk abi diyeceğim.
Sağ olun. <laughs>
<laughs> Yalnız filmde hep lahmacun yiyordu. Şimdi döner yedireceğiz.
Evet, döner. İkinci filmde dönere <laughs> değil mi?
<laughs> Şimdi de döner yedireceğiz ona.
Dönerle kilo aldıracağız.
Aynen öyle.
Hayırlı olsun diyelim o
<laughs>
Allah
zaman.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
razı olsun. Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ olun.
Abi galaya kadar da bir mahkeme süreci de olduğu konuşuldu hani telifle ilgili vesaire. Onlar aşıldı galiba.
Yok, bir sıkıntı olmadı. Onların hepsi aşılıyor. Ha? Yani ama mahkeme sürecini avukatlar takip ediyor. Doğru şeyleri onlar söyler.
Açık.
Ben yanlış bir şey söylemiyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tolgahan abi.
Sağ olun.